Merhaba arkadaşlar. Bugün size pratik pizza yapacağız. İsterseniz siz biber, domates veya mantar gibi şeyler de kullanabilirsiniz. Şimdi yağımızın böyle bir sosumuz var. Sosumuzun içinde su, kekik ve kekik var. Yağ var. Son böyle kaşar peynirimiz, sucuklarımız, zeytinlerimiz, ekmeklerimiz var. İsterseniz siz böyle poğaçalar, ekmekler de kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. İlk önce salça sosumuzdan biraz böyle bandıralım. Ekmeğimizin üstüne sürüyoruz. Böyle sürelim ki güzel olsun pizzamız. Her zaman yağımızı bol bol sürmeliyiz ki pizzamız güzel olsun diye. Evet arkadaşlar, sosumuzu sürdük. Şimdi sıra malzemelerimize geldi. İlk önce kaşarımızdan biraz alıyoruz. Üstüne serpiştiriyoruz. Böyle. Güzelce olması için bol bol serpiştirelim. Evet arkadaşlar, şimdi sucuk ve zeytinlerimizi koyuyoruz. Sucuklarımızı koyalım hemen hızlıca. Hemen koyalım. Şu şekilde. Sucuklarımızı. Anne art. Evet, şimdi zeytinlerle devam ediyoruz. Koyalım. 180 derecelik 10 dakika fırında pişiriyoruz. Arkadaşlar pizzalarımız pişti. Afiyet olsun.